Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir tek Google'da mouse'lar nasıl değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Lan Allah lan ne oldu? Sandalyeden düşecektim. Arkadaşlar şu an ama bir şey söyleyeceğim. Şu an odamı pavyona çevirdim. İsterseniz göstereyim şöyle. Dur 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 dur. Dur dur dur. Kendimi göstermek istemiyorum ben. Evet. Yanacak da bir şeyler. Dur, alttan geçeceğim. İlla göstermemem lazım benim. 20. abonede göstereceğim çünkü. Evet, yerden geçtim. Kumandayı aldım. Hoppa, geçiyorum geçiyorum. Dur, gözükmeyin lan. Şöyle. Arkadaşlar şu an çok hızlı yaptım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Kardeşim helikopter. Hoppa. Şurada da bir tane arı var. Düştü mü? Ha. Şurada bir tane arı var. Ha, şöyle. Uzatabiliyoruz. Benim odam böyle bu arada arkadaşlar. Odamı görmüş oldunuz. Yapabilirsiniz. Neyse, beni görmüyorsunuz artık. Ah. Neyse. Şunu yavaş yap lan. Evet. Arkadaşlar şimdi burada operamıza girelim. Operadan da oluyor, her şeyden oluyor. Bu arada ben az önce yaptım. Kusura bakmayın. <laughs> Yetişemedim. Neyse. Arkadaşlar buradan <laughs> arkadaşlar bir tane uyarı gösterecektir arkadaşlar. Buradan indirmeyeceksiniz. Tabii. İndiremeyeceksiniz. Neden? Buradan böyle bir operaya ekle diyecek aslında ama burada sizde gözükmeyecektir. Neden? Çünkü yukarıda bir tane bir şey var. Şöyle şunu yükleyin falan dedi. Onu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bir şey olmuyor. Bilgisayarınıza yüklemiyorsunuz yalnız ha. Opera'ya ekliyorsunuz bir tek. Şöyle bir şey indiriliyor. Bilmiyorum ben de. Sonra buradan indirebiliyorsunuz. Burada mesela Opera'ya ekle diyeceksiniz. Ekleniyor. Custom Justo yalnız. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Oturum açmanıza gerek yok.
From Jerry. Roger. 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 Öyle yapacaksınız. Sonra buradan Opera ekle diyeceksiniz. Sonra buraya eklenecektir arkadaşlar. Buraya eklenecektir. Sonra şöyle bir şey çıkacaktır karşınıza. Şöyle açılacak. Şöyle bir şey çıkacaktır. Yani böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Böyle buradan yükle falan diyeceksiniz. Sonra buraya bir sayfa gelecek. Oraya gideceksiniz. Buradan istediğinizi yükleyebilirsiniz. Daha ben indirmedim. Kaldırırsam valla senin var ya. Neyse arkadaşlar, ben yükleyeceğini göstereyim size. Burada koleksiyon Teams ne? Buraya geleceksiniz. Sonra buradan bütün her şeyi yani yapmak istiyorsanız yapın. Bence en güzel şurada arkadaşlar. Hop şöyle. En güzel şu bence. Şu. Mesela prank. Arkadaşlar şu prank'a bakayım ben. Prank. Prank neymiş? Prank. Heh. Arkadaşlar şunlarmış. Lan ben böyle kullanamam arkadaşlar bu arada. Düşünseniz arkadaşlar, bütün bilgisayarlarda böyle oluyor. Şöyle ters çekerim. Heh. Bak ters yapınca belli oluyor arkadaşlar. Kafanızı ters çevirin belli oluyor. Kafanızı ters çevirin oluyor belli. Öyle. Hop. Bu da böyle bir şeymiş. Hop şöyle. Ana Adopt Me. Adopt Me olduğunu bilmiyordum. Bak bu hala öyle. Olsun. Prank. Prank bakacak. Prank. Prank. Ben tek elle yapayım. Şimdi. Go. Oldu demektir. Bakalım bu neymiş? Böyle. Saçma bir şey. Bu da saçma bir şey. Bakalım bu neymiş? Şöyle bakabiliriz.
Heh, şurada büyüteç çıktı. Şöyle yakınlaştırıp yapabiliriz. Evet. Bakalım bu nasılmış? Böyleymiş arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bu da böyle de böyle bir şey. Böyle. Şöyle şimdi böyleydi arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Birisi büyük, birisi küçük. Ha, o kadar da küçük ki. <laughs> Ama böyle büyük yapsanıza. Neden yapmıyorsunuz? Uf arkadaşlar böyle oluyor yoksa. Ya bak böyle belli oluyor işte. Böyle tam bir belli oluyor. Heh. Bu da böyle oluyor. Mesela şu benim en gıcık olduğum bir şey. Böyle şu bra şey var ya arkadaşlar, o böyle gıcık. Gıcığın teki. Neyse arkadaşlar, böyle de arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adopt Me çekilişimiz sonlandı. Yani açıklama diyeyim. Görüşürüz. Ve bye bye.